Merhaba sevgili yaylar. Sosyal yaşamınızda bazı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Sanatsal etkinliklerin yapıldığı elit gruplara katılabilir, özel kişilerle tanışabilirsiniz. Tanıştığınız kişilerle ilişkilerinizi güçlendirecek fırsatlar yaratmaya çalışın. Bugün on beş Eylül iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sabah ve öğle saatlerinde Merkür'le birleşecek ve Aslan burcundaki Venüs'le sekstil açı yapacak. Sosyal enerjilerin güçlenmesi insan ilişkilerinde başarı verebilir. Zihinsel ve ruhsal olarak işbirliklerine yatkın olabilir, dengeli ve uyumlu hareket edebiliriz. Sanatsal çalışmalar, güzellik ve estetikle ilgili uygulamalardan alacağımız verim artabilir. Akşam saatlerinden itibaren Ay, Koç burcundaki Uranüs'te karşıt açı yapacak. Daha heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz için özgür ve bireysel davranma ihtiyacı da artabilir. Özellikle ikili ilişkilerde dengeyi korumaya çalışmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz